Bas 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 bas. Yeşil ışık geç. Hemen bir eve gideyim. Evden bir şeylerimi alıp geri o eve gideceğim. Evden eşyalarımı alıp geri o eve gideceğim. Şöyle. Allah. Heh. Koş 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 koş.
Lan bu da ne bitmez sülaleymiş ya. Lan mister Roblox, senin sülalen kaç kişi la? Benim sülalem mi? Ee, inan hatırlamıyorum, o kadar geniş ki. Ay senin genişliğine. Lan kaç bölümdür arıyorum. Kaç gündür arıyorum. Bir bitmedi. Bu nasıl sülale?
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun lan?
Aleykümselam. Bu mister Roblox'un sülalesini arıyorum da kendisi bile say- sayamıyor. O kadar geniş ki.
Ne yapacaksın sülalesini oğlum, sen mal mısın? Oğlum biz Roblox zenginini arıyoruz, sen hala sülale peşindesin lan.
Sülalesini bulursak belki Roblox zengini daha çabuk bulabiliriz diyecektim de. Sende bir değişiklik mi var?
Ne değişikliği oğlum?
Yüzü Sigma olmuş.
Tabii oğlum.
Of abimiz Sigma be.
Sen ne yapıyorsun la burada?
Ben az önce neye tanıklık oldum? Sigma suratlı. Sigma suratlı yamuk burunlu.
Ne dedin sen?
<laughs> Sigma suratlı yamuk burun. Ah ah kafam ah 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 kafam ah ah ah. Oğlum bak ısırırım elini.
Boks torbası.
Burnu yamuk beyinsiz.
Diyorum.
Hadi boy boy. Bir daha gelme.
Ne dedin? Sen de geliyorsun benimle.
Ben de mi geliyorum? Ben niye geliyorum?
Geliyorsun geliyorsun.
Ya ben sülale araştıracağım. Hayır.
Oğlum bak gel şuraya.
Hayır gelmeyeceğim oğlum. Sen kim oluyorsun lan?
Oğlum gelsene la.
Lan sen kim oluyorsun?
Bu ne lan elindeki?
Neye benziyor?
Sanki bende yok. Vursan olacak. Ölümsüzdeki iksiri içtik ya beraber.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Geliyor şimdi benimle. Bekliyorum.
Geliyorum. Dur azıcık daha sülaleye bakayım. Heh, tamam geliyorum.
Koş koş.
Silahlar buradaydı. Nerede? Yani şu giyinme dolabımda saklıyordum hep. Kıyafetlerimin arasında duruyordu. Koş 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 koş. Al arabayı, al arabayı, al arabayı, al arabayı. Bas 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 bas. Çevir direksiyonu. Heh. Bakalım bugün ne yapacaksın Mahmut? Polisler beni arıyordu. İnşallah aramıyorlar. İnşallah. İnşallah aramıyorlar. İnşallah. İnşallah aramıyorlardır. Şimdi pusu kurmam lazım. Nereye kursam acaba? Pusuyu nereye kursam? Hmm. Ara ara ara. Bak ev şurası. Onu. Onu. Anam babam be. Burası resmen bir arka. Onu. Önümü kapatmasa çok iyi olur. Dur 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 dur. Çıkar sniper'ı. Heh. Dur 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 dur. Heh. Şimdi ne yapacaksın bakalım Mahmut? Çık be Mahmut. İki saattir bekliyorum. Çık artık. Ana. Mahmut değil mi lan? Hadi Mahmut. Gel gel. Ne bekliyor lan burada? Tam şöyle koluna doğru. Vurdum. Allah. Vallahi vurdum. Çıkar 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 çıkar. Koş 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 koş. Bas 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 bas. Allah cezanı. Araba dön lan araba. Araba dön.
O ses de neydi? Mahmut. Çabuk çabuk çabuk. Taşımalıyım şunu. Gel içeri gel. Yaralı. Hemen iyileştirmem lazım onu. Otur şu koltuğa. Pansuman yapayım. Ne oldu ona? Biri vurmuş. Acaba kim vurdu? Çok belli. Neyse. Ben biraz işimi yapmaya devam edeyim.
Bas oğlum bas. Şimdi sıra komutanda. Bas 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 bas. Selamun aleyküm. Nereden gideceğim ben buraya ki? Nereden gireceğim oğlum? Lan. Burada merdiven izi var. Merdivenin başı gözüküyor. Bir dakika. Bir dakika. Aha. Vallahi indim. Kilitli mi kapı? Değil. Aha. Ses. Aha bak görünüyor. İnşallah. Olo! Öl lan öl.
Oo, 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 vurma bana.
Öl lan öl.
Vurma. Oo.
Ne yapıyor lan bunlar? Sen de öl.
Kanka onlar ölümsüz.
Ya, elini, elini çözeyim gel.
Olur.
Aç elini.
Oo.
Ölümsüz mü bunlar?
Evet ölümsüz. Ölümsüzlük iksiri içmiş ikisi de.
Dur o zaman bekle. Dur. Şuradan şöyle kalbini çıkarsam ne yapabilir?
Oha.
Aha çık. Tamam.
Oha kanka.
Bununkini de çıkarayım. Aa, gel.
Galiba bu sefer... Aa, bir dakika. O sandık nerede?
Çıkardım.
O dolap. Buldum dolabı.
Hangi dolap?
Benim silahlarımı almışlardı. Bir de telefonumu. Bu buraya koymuşlardı. Onları geri aldım.
Tamam gel. Dikkatli çık.
Tamam.
Son bir kez daha ateş edeyim. Sen ne yapıyorsun kaç gündür burada?
Beni buraya getirdiler. Kaçırdılar. Kaç gündür senin beni kurtarmanı bekliyorum.
Ya benim araba şurada.
Oh. Oğlum bir daha buraya park etme lan arabayı.
Bin bin bin. Bin bin.
Bir daha arabayı buraya park etme bak. Yanda bir tane düğme var ya, ona basılınca orası açılıyor. Bana göstermişlerdi.
Oğlum oha.
Araba bir anda havaya kalkar. Ondan sonra alırsın bir daha o arabayı.
Geri kapatmayacaklar mı oğlum?
Doğru. Acilen eve gitmemiz lazım.
Ben bir kere orayı aç.
Çok yorgunum. Oğlum ben kaç gündür yediğim sadece çeyrek ekmekten bile daha küçük bir ekmek veriyorlar bana sadece.
Bir.
Bir de üç yüz otuz mililitre su veriyorlar günde. Çok açım.
Oh. Pizza.
Al sen ye, ben uyuyorum.
Tamam.
Saat gece olmuş zaten.
Alayım. Oh, mis gibi.
Silah, silahları bırakayım şuraya.
Hot dog. Hot dog.
Al. Şunu da. Bunu da. Bunu da.
Şöyle. Bir de pizza, bir de pizza koyayım.
Ben uyuyorum, hadi gel.
İyi geceler. Oh, doydum.
Lan oğlum ne oluyor lan? Sabah olmuş. Sen ne yapıyorsun oğlum? Manzara izlerken mi uyumak, uyumak istemiyorum? Kalk lan. Kalk.
Allah! No, ne oldu? Geldik mi?
Ha, geldik geldik.
Nereye geldik? Ben dur bir ya. Ben tuvaletimi yapacağım.
Kahvaltı yapıyorum. Ah. Ne yapıyorsun?
Lan tuvaletimi yapıyorum. Çıksana.
Ha, pizza da bitti.
Oo.
Biraz kola içeyim.
Bir fişer sifona da basayım şöyle. Elimi de yıkayayım. Oh be.
Hı?
Yemek yiyeyim. Ne yesem?
Kola mı içeyim? Ne yiyeceksin hadi ye.
Ne yesem ya? Hmm, ne yesem? Buldum. Taco yiyeceğim.
Tamam hadi geç şu masaya ye. Bulmuşsun zaten.
Oh. Kola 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 kola. Şuradan hemen kola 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 kola
Sakin. Evladım, sakin ol. Sakin ol.
kola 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 kola. Bir de dondurma aldım.
Hayda. Ben aşağıdayım.
Tamam. Oh, doydum be. Bir de dondurmamı yalayayım. Oh be. Dondurmamı yalaya yalaya geliyor. Burada mısın?
Ha?
Dondurmamı yalaya yalaya geliyorum.
Tamam. Açayım mı şömineyi?
Kanka yok yok gerek yok. Ev zaten iyi. Hem çok sıcak bu aralar.
Of.
Gel bahçeye çıkak.
Hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Ben seni evine bırakmayayım mı?
Olur.
Geç arabaya.
Arabayı aç arabayı. Heh, açtı.
Evine bırakayım. Evini uzun zamandır görmemişsindir.
Aynen. Uzun zamandır görmüyorum evimi.
Ben senin evinde, evinde motor görmedim orada. Senin evinde motor yok muydu?
Motorumu parçaladılar.
Oha.
Evet.
Bir kırmızı ışık gitsin de bir.
Bence de sarı. Yine kırmızı.
Dönelim. Aha senin evin şurada işte.
Evim evim güzel evim be.
Motorun da vardı eskiden.
Evim evim güzel evim.
E ben gidiyorum, bay bay.
Çok özledim. Görüşürüz. Eve gidince bilgisayardan FIFA gir de maç atak.
Eve gitmeyeceğim.
Tamam.
Hmm, bir dakika.
Kilitleyeyim kapımı. Bundan sonra hep kapımı kilitleyeceğim. Hiç unutmayacağım kapımı kilitlemeyi. Oh kilitledim. Otur otur otur. Ha, FIFA.
Evden bir parayı alayım. Bir yerlere gideceğim. Bir yere gideceğim. Alt katta mıydı o? Ben her şeyimi alt kata koyuyorum. Buradaki çekmecedeydi galiba. Hı. Şurada. Koş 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 koş. Aç şurayı. Aç kapıyı. Hı. Arabayı alayım. Artık bu arabadan sıkıldım yani. Satacağım. Ben satacağım artık. Satmazsam olmaz artık. Yani ben de sıkıldım yani. Ben de sıkıldım. Ben de sıkıldım. Ben de bir bas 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 bas. Hıh. Şöyle çekeyim. Şu araba güzelmiş ha.
Uğraş bitmiyor be. Ne çok iş varmış.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun ne isterdiniz? Buyurun. Ne isterdiniz?
Ben şu yandaki arabadan alacağım, alacaktım da. Şu arkadakini satayım.
Ha, son model arabamız. Tabii ki de.
Şimdi şu arabaya bakın.
Hmm.
Kaç para diyorsunuz?
Bu arabayla onu takas mı etmek istiyorsun?
Aa, ben bunu satıp onu alacağım.
Ben bu arabaya hmm, lastikler uzun süre kullanılmış gibi duruyor, değil mi?
Evet, bayağı uzun süre kullandım.
Hiç kaza falan var mı?
Yok.
Hmm. Ben buna güzelinden bir otuz bin veririm.
otuz bin mi?
Evet.
Anlaştık, anlaştık. Şu arkadaki araba.
Verin. Ee, şöyle. Teşekkür ederim. O arkadaki araç mı?
Bu araba. Evet.
Bu ara bu araba tam tamına elli bin lira.
elli bin lira.
Evet.
Tamam, ben size şöyle yüz bin vereyim.
Sağ olun.
Tamam. O zaman bu o-
Durun ben, durun ben size para üstünüzü getireyim.
evraklar evraklar imzalıyorum ben evrakları.
Şöyle. Buyurun para üstünüz.
Tamam. Evrakları evrakları verir misiniz?
Tabii ki de hemen veriyorum. Bir dakika bekleyin. Nerede evraklarımız? Ee, bir dakika. Şunların içinde bir yerde olacaktı. Heh. Buyurun.
İmza imzalayayım. Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Arabanın anahtarını alayım ben.
Arabanın anahtarını durun hemen vereyim. Ha, bir dakika. Buyurun. Bu tarz arabalar kartla çalıştığından dolayı size arabanın kartını veriyorum.
Tamam. O zaman bir de şu,
Kolay gelsin. İyi günler. Tekrar bekleriz.
şu arabanın plakasında benim ismimi yazar mısınız?
Tabii ki de. Adınız neydi?
Roblox Zengini. Yazın.
Bir dakika.
Yazdınız mı?
Şöyle. Buyurun yazdım.
Of of of. Tamam, hadi görüşürüz.
İyi günler. Tekrardan bekleriz.
Aç kapısını. Heh. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Yine gelin. Güle güle kullanın.
Sağ olun. Kaptık son model arabayı vallahi. Oh be, sonunda. Bas. Polis polis.
Polis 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 polis, dur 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 dur.
Lan ne oluyor?
İn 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 in.
Çabuk ellerini havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır. Ve arabadan in.
Neden neden ne oldu neden?
Sana in dedik, o kadar.
Tamam indim alın.
Ellerini havaya kaldır.
Ne oldu?